Tabii burayı terk etti gitti ya. O ikisi de.
Sola doğru gitsin ya.
Çek Hasan, Hasan çek.
Anam bir gör. Annem görüyor mu Allah rızası?
Tamam canım.
Anam! Anam nereye gideyim? Aşağıdan mı? Anam anam! Anam nereye gideyim anne?
Hayır, görmek zorundayım, hayır. Ya görmek zorundayım diyorum ya. Hayır.
Tamam tamam öyle. Böyle böyle. Bunlar öyle. Hadi.
Valla kendi aile içlerindeki olan şey, biz fazla da bilgimiz yok ama kendi aile işte huzursuzluk oluyordu her zaman işte evlerinde. Ondan dolayı oluyor. Tabii var, vardı. Baba oğul aralarında oluyordu. Ondan sonra işte en sonunda böyle bir kötü şey oldu. Başka bir şey yok.
Tam olarak nasıl oldu abi? Ne duydun?
Valla ben içerideydim. Üç silah sesi geldi de. Biz dışarı çıktık dedi işte oğlunu vurmuş.
Gittiniz mi oraya?
Tabii buradaydık biz. Ben bu hemen karşı binada oturuyordum. Silah sesi duyunca balkona çıktım. Adam da dışarıdaydı. O zaten birisi herhalde içeride vurmuş, birisi de dışarıda.
Sonra nereye gitti Burak?
Vuran burada kendi evinde polisler geldi götürdü. Adam ki içeri yani hiç kaçmadı. Kaçma falan yok.
Çocuklarını vurmuş herhalde.
Tabii tabii çocuklarla vurdu.
Hakan geldi.
Ya zaten her iki çocuğu da her gün halleri belliydi. Yani böyle olacağını belliydi.
Kavgalı mıydı?
Kavgalıydı. Polisler geliyordu. Adam diyordu ki bak arkadaş bunları götürün içeriye tıkın. Bak ben bunları vuracağım, öldüreceğim. Polisler götürmüyordu. Dün de evvelsi gün aynı olayı bu camları hepsini kırdılar. Aynı olayı. Yani polisler götürmediler. Sorunlu. Her akşam sorunluydu.